Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte eFootball videosu çekiyorum. Arkadaşlar, şimdi bir maça girdim ve o kadar talihsiz bir olay yaşadım ki. Arda arda iki tane direk attım. Bakın, biri bu. Evet, Scholes. Diğeri de Neymar. Bu Neymar. Yani o kadar şanssız bir andı ki benim için. Neyse ki sonradan Pedri ile attım golü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Casemiro ile o kadar güzel bir gol attım ki bunu size göstermek istedim. Bakınız, burada Foden ortayı yapıyor. Kaleci ve Casemiro gelişine mükemmel bir şut çekiyor. Evet arkadaşlar, cidden çok şık bir gol. O yüzden size bunu göstermek istedim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Size merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir pozisyonumu göstereceğim. Yani yine direk oldu ama şaşırmıyoruz tabii ki de direk olmasına. Hemen şöyle Casemiro'nun çektiği şut. Evet arkadaşlar, hemen açıyorum. Kusura bakmayın. Durun bir saniye. Bundan bir öncesi olmalı. Hayır, bundan arkadaşlar hemen ayarlıyorum. Neden böyle oldu anlamadım. Bakınız şimdi. Burada Neymar'ın sanırım bir şutu varmış. Burada kaleci böyle bir müdahalede bulundu. Ronaldo burada çok saçma sapan bir şut çekmişti. Evet, hatırlıyorum bunu. Casemiro'nun şutunu nedense göstermiyor. Efsane bir şuttu ama. O kadar iyi bir şuttu ki anlatamam size. Arkadaşlar, o kadar güzel bir direğe gitti ki şutum. Size bunu göstermek istiyorum. Hemen şöyle buradan açayım arkadaşlar. Şöyle. Hemen geliyor, bakınız. Zaten ikinci yarıda o kadar fazla da şut çekmedim. Sanırım bundan sonraki. Bakın. Burada Neymar'la burada topu aldım arkadaşlar. Öyle bir direk vurdum ki. Çok fena gitti. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın, çok güzel bir direk daha attım. Görüyorsunuz şutu. Merhaba arkadaşlar. O kadar güzel bir direk daha attım ki. Bakın şöyle.
Hemen göstereceğim size. Maçı kazandım neyse ki. Biraz bekleteceğim. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla orada geçişe bastım arkadaşlar. Şu hemen geliyor. Hemen. Bu arada yeni video